Evet, Değil Aktif TV seyircilerle yine Eskişehir'deyiz. Eskişehir'de bugün İnci Ağız ve Diş Sağlık Merkezi'nin polikliniğinin yeni laboratuvarın çekimlerini yapacağız. Tabii ki öncelikle Köksa Bey'le aşama aşama bir diş protezi nereden, hangi aşamada geçiyor onu tekrar göstereceğiz. Tekrar Hadi bakalım, gidelim, görelim. ağız kamerasının yanındayız. Ama öncelikle Köksal Bey'e merhaba diyelim. Merhaba Kıksa Bey. Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ ol. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Aşağı yukarı bir yıl, bir yıl oldu. Evet. Bir yıl sonra tekrar buradayız. Evet. Şimdi burada çünkü yeni laboratuvar tamamen faaliyete geçti. Aynen. Laboratuvarımız faaliyete geçti. Artık e, dijital ortamda işlemlerimize başladık. Şimdi size kısa bir kısa bir özet. E, burada e, hastamızdan alınan e, ağız içi kamerasıyla e, taramanı bittikten sonra bilgisayar üzerinde yapacağımız e, dizaynı laboratuvara data olarak atacağız. Laboratuvarda işlemlerimiz başlayacak. Evet. Şimdi burada ağız içi hastamızda ağız içi kamerasında bu görüntü aldık. Evet, bu görüntüde e, gördüğünüz gibi Şöyle, ağız içerisindeki e, yapılacak işlemler e, ölçüsü ölçü demeyeyim de artık e, diş tasarımla e, dizaynı yapıldı laboratuvara atacağız şimdi. Bunu data olarak göndereceğiz. Laboratuvarda işlemleri göstereceğiz şimdi. Evet, el aktif bir vesile. Biliyorsunuz ince ağız ve diş sağlığı bir yıl önce yeni binasına taşındı. Sizlere görüntüler aktarmıştık. Şu anda da yeni binasındayız. Yeni binasında hastalarımız geliyor. Röntgen çekildikten sonra buraya vatandaşlar gelip hastamızın ağız ağız içi kamerasında gördüğümüz şu aletle ağız içine bu görüntülerine bu görüntüler tamamen dijital ortamda ekrana yansıyor ve bu ekrana yansıttıktan sonra dijital, bu dijital olarak laboratuvara gönderiyor. Laboratuvar zaten e, ince ağız ve dijital poliklinik önceki binası yani şimdi yeni binasına taşınıyor. Orada tamamen laboratuvarda laboratuvardaki arkadaşların işlemine kalıyor. Şimdi gidelim. Ondan sonraki aşamayı tekrar tekrar göreceğiz. Gördüğünüz gibi e, karşıdan çıktık, evet, geldik. yeni binamıza çıktık. E, şu anda e, İnci ağız ve diş sağlığı politikasının eski binası, şu anda tamamen laboratuvar olarak. Aynen, şimdi burada e, üretim yapıyoruz, diş protezi üretimi yapıyoruz. Laboratuvar olarak karşıda aldığımız e, ölçüler, dijital ortamda alınan e, ölçümler, şimdi e, data olarak laboratuvarımıza geldi, burada işlemler başlıyor, bütün personelimizle e, Diş üretimini devam ediyoruz burada. Evet, şimdi karşıda tamamen e, diş sağlığına ilgili e, protezler, görüntüle buraya Ama orada diş çekme, diş e, doldurma, e, ameliyatlar hepsi orada Tedavi kısımları karşı tarafta e, ee, laboratuvar diş yapma işlemi bu tarafta. Karşı tarafta burada yapılıyor yani. Evet bu çok önemli. Çünkü gerçekten e, ağız ve diş sağlık e, politiklerinde bazı laboratuvar olmuyor. Dolayısıyla kalıpları aldıktan sonra gönderiliyor, bekliyor, geri geliyor, geri gidiyor. Ama bu incide o sıkıntı yok. Kendi laboratuvarımız var. Orada ölçüleri alındıktan sonra direkt ben burada laboratuvara geliyor. Burada gereken işlemler yapılıyor ve sizlerin gülüşmesi, güzel gülmenizi sağlıyor. Evet şimdi aşama aşama bakalım. Olur. Şimdi ilk gideceğimizde neresi? İlk dijital ortama gidelim. E, tasarımın olduğu bölüme geçelim. Evet oraya geçiyoruz. E, poliklinikteki görüntüler, ağız kamerasına çekilen görüntüler data olarak buraya dijital olarak geldi. Şimdi biraz önce o klinimizde yapılan tarama işlemi bittikten sonra data olarak e, laboratuvarımıza düştü. Şimdi e, teknisyenimiz burada e, dizayn yapıyor. Dizayn bittikten sonra tekrar e, ketkem cihazında e, evet. kazma işlemleri ve e, porselende e, ince işçilik işlemleri başlayacak. Evet şimdi orada göreceğiz. Gördüğünüz gibi ekranda gördüğünüz gibi burada e, Fatih Bey'e gelen görüntüler burada tamamen e, şekilleniyor. Burada dijital olarak burada e, hata aynı şekilde sanat gibi burada e, dijital olarak işleniyor. Buradan sonra da artık... E, ileriki aşamasına gidip neler olacak onu göreceğiz. Evet dijital ortamda şimdi buraya geldik. Burası Burada Burada e, printer'a model elde ediyoruz. Bu 3D print print printer. 3D printer dediğimiz e, cihazımızla e, model elde ediyoruz. Burada steril edip burada kurutmasını yapıp şu şekilde modellerimiz çıktı. Şimdi burada modellerimiz çıktıktan sonra e, tekrar bu model üzerine e, kim cihazında yapacağımız diş bu da buradan model olarak kontrol yani Yani ilk diş dijit, olarak dijital, model var. dijitaldan ilk çıkan ürün bu. Aynen böyle. İlk kalıp bu. Evet. 3D kamerasına gördüğünüz gibi ilk kalıp bu oluyor. Ve bunun üzerinde çalışıyoruz. Bunun üzerinde devam edeceğiz şimdi işlemlere. Evet. Bir daha aşamaya gidiyoruz şimdi. Gerçekten çok ince ince işler bunlar sanat işleri. Şimdi bakalım öbür aşamada neler var. şimdi geldik bu cihaza. Bu cihaz nedir? Bu, bu cihaz ketken cihazı, yani 5 e, akslı dediğimiz e, her yöne dönen bizim e, ön tarafta yaptığımız e, dijital tasarım, dişin formu, şekli artık burada e, zirkon kazıma dediğimiz, cam seramik kazıma dediğimiz, lamine kazıma dediğimiz burada startlayarak işlemimiz başlıyor şimdi. Şimdi alıyoruz, e, görüyorsunuz şu anda alet çalışmaya başladı bu. Kazıyor yani. Evet, işi kazıyacak. Ee, buradan alacağız tekrar. E, yaklaşık 1300-1400 derecede pişen e, bir cihazımız daha var. Fırın. O, fırınımız var, evet. Fırında piştikten sonra tekrar artık e, diğer işlemlere geçiyor. Yani aşama aşama gidiyor böyle. Evet, çok önemli. Fırına gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım fırına gidelim. Şimdiki bir sonraki aşama. Bir sonraki aşamamız e, ketkem cihazında kazıma yapıldı. E, fırınımıza getirdik. Yaklaşık e, iki buçuk saat falan sinterleme oldu. Sinterleme olduktan sonra bu şekilde sert bir şekilde çıktı zirkonlar. Yani. Şimdi bunun üzerine artık dişi e, tekrar işleyeceğiz. Veya direkt e, monolik kazıma olduysa eğer zaten ondan sonraki aşamamız porselen aşamasına geçiyoruz. Model üzerinde adaptasyonu sağlayıp e, fırınlarımızda cilalama işlemini yapıp işlemimiz bitmiş oluyor. Yani bu fırınlanmış. Dişlerine evet artık şu an fırınlanmış abi. Sert bir şekilde Aynen, Artık sert bir şekilde e, diş haline geldi Tabii bunların üzerinde e, Tekrar ufak tefek Düzeltmeler yapıyoruz İnce işçilikler falan yapıyoruz Cinci Parlayacak ki gülümseyeceğiz Evet gördüğünüz gibi fırında çıkmış hali Bu bunun üzerine Artık her şey olabilir İster bunu altından yapır isterseniz gümüşle yapın. Bunun de her şey işlenecek diyoruz. Evet teşekkür ederiz. Şimdi geçelim Balıkpolu Birlik'te sizinle kısa kısa bir senelik bir değerlendirme yapalım. Tamam, Teşekkür ederim. Sağ olun. Rica ederim. Hadi bakalım. Evet şimdi bütün laboratuvarı gezdikten sonra Köksal Beyler'de biraz tabii bir yıllık bir değerlendirme yapalım. Çünkü malum bir yıl önce ilk böyle tanıtımı yapmıştık. Şimdi tamamen yeni binamızda, yeni laboratuvarımızda faaliyete başladık. Evet, şimdi yeni binamız bir yıllık faaliyette şimdi de yeni laboratuvar binasına tamamen yeni düzenlenmiş. Nereye söylemek istersin? Vallahi yaklaşık dediğiniz gibi bir yıl falan oldu biz en son size görüştükten sonra. Tabii klinimizi yerleştirdik. Bütün gerekli cihazlardır, ekipmandır, hepsini hazırladık. Faal çalışmaya başladık. Laboratuvarı dizayn ettik. Aynı şekilde faal çalışmaya başladık. Şimdi bundan sonra hastalarımızı bekliyoruz. Ee, mutlu gülüşler sağlayacağız inşallah. Güldüreceğiz inşallah insanları. Ee, tabii amacımız burada hem kaliteli hem güzel hizmet etmek. İnsanlara e, düzgün işler çıkartmak, güzel işler çıkartmak. Bunun için gerekli olan bütün şeyleri yaptık. Yani bundan sonraki yapacağımız işlem az tadıyla güzelce çalışmak yani. Evet şimdi öncelikle hayırlı olsun. Hem yeni binamıza geçtik hem de laboratuvar olarak. Şimdi tabii ki bu bir yılı bir değerlendirelim. Bizde 15 bir Aktif TV'ye bir indirip kampanyası vardı. Yaz döneminde geldim zaten. Aktif TV'de gelenler olmuş. Nasıl bir duygu? Gelenler de memnun musun? Vatandaşlarımız burada memnun muydu? Tabii gelenler de memnun. Sağ olsunlar sizlerin sayesinde de e, izleyip gelenler, görenler söylüyorlar. Biz de gereken e, sözümüzün arkasındayız. Ne gerekiyorsa yapıyoruz onları. E, gidenler başkalarını gönderiyor. E, hani tabii ki e, biz bize düşen görevimizi yapıyoruz. Ondan sıkıntı yok. Evet siz görevimizi yapıyorsunuz. Bir de görevimizi yaptık. Şimdi asıl görev gerçekten diş sağlığına ilgili sıkıntı soran ince ağız ve diş sağlığı poloniklerinin gelip burada güler bir şekilde ayrılması. Ve burada da tekrar söylüyorum. %15 aktif TV'nin de indirimini alın. Çünkü burada Köksal Bey'de gerçekten işinde uzman, hem de poliklinik hem de laboratuvar olarak, çünkü bunu tekrar söylemek istiyorum. Bir diş sağlık merkezinin hem laboratuvar olması büyük bir avantaj. Malum dişlerine kalabalıyor, sonra gönderiliyor, bekleniyor, geri geliyor, tekrar geri gönderiliyor. Olmamış bir daha gönderiyor ama burada bu sıkıntı yok. Burada direktmen karşıdan laboratuvara geçip aynı anda günde hatta iki gün içinde proses takabiliyorsun. Aynen, şimdi hastamızda örnek verelim, doktorumuz prova yaptı, işte yüksek Teknik çıktı, cila olması gerekiyor. Hemen laboratuvara girelim, 2 saat içerisinde cilası olup tekrar gelip takılabiliyor yani. Öyle bir avantajımız var. Teknisyenlerle karşıda olduğu için direkt düzeltme, hasta ağzında görme, nereyi nasıl düzelteceğini, nasıl yapacağını böyle bir avantajımız var. Birebir hastayı da gördüğümüz için yapılan işler daha düzgün, daha estetik, daha doğal oluyor. Onunla da hasta da memnun, biz de memnunuz yani çalışmada. Evet, gerçekten öyle. Ee, yani dolayısıyla buraya girdiğiniz zaman ister önemli bir implant yoksa protezse yani 3-4 gün içerisinde protezini takıp rahat bir şekilde işinize işinizi devam edebilirsiniz. Evet. E, Köksal Bey şimdi e, diş sağlığı önemli. Önemli. Gerçekten bütün e, canlıların dişine ilgili e, sağlıkları oluyor. E, sıkıntılar oluyor. E, şimdi vatandaşlarımıza şeyi nereye tavsiye edersiniz? Çünkü e, önemli olan buraya gelmemek. Yani diş, diş sıkıntı çekmemek. Ya şimdi mutlaka sağlık her şeyden önce sağlık. Ee, diş hijyenine dikkat etmeleri, etmeleri lazım. Yani hepimiz bu ben de dahil. Ee, hiç olmasa yatarken bir fırçalamak gerekiyor. Yani hiçbir şey yapamıyorsa günde bir kere fırçalaması gerekiyor. Bunu da yaptıktan sonra ağız hijyenine dikkat ettikten sonra diş sorunu kolay kolay olmaz. Sadece olmaz diye bir şey olur da ömrünü uzatmış olur. Sonuçta bizlerde niçin varız? E, eksikleri gidermek için. Hastaların e, doktorlarımızla beraber e, sağlığına kavuşturup mutlu etmek, güldürmek yoksa işte, sonuçta o da bir ihtiyaç. Yani diş, ağızda eksikliği ihtiyaç. E, onsuz yemek yenmiyor. Can boğazdan geçiyor ama dişlerden geçiyor önce. Gerçekten önemli. Diş çok önemli. Şimdi e, Köksal Bey kaç ekibimiz kaç şey, e, ne kadar? Laboratuvara kadar? Şimdi polikimizde mevcut bir uzman hekimimiz var. Ayrıca 3 tane hekimimiz var. E, toplam çalışan poliklinimizde 10 kişi. Laboratuvarda 13 kişi. Toplamda 22-23 kişi e, getir götürücümüzle beraber 22-23 kişi hizmet etmekteyiz şu an. Evet, çok önemli çünkü ben gezdim gördüm siz de ekranını ekranını da gördünüz. Herkes kendi işinde uzman ekipler var. Hem doktorları hem de laboratuvardaki tendisler, e, laboratuvardaki e, protezciler gerçekten işi ince, ince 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 dokuyarak sizlerin ağzınıza gülünmenizi sağlıyor. Evet e, burada tekrar son olarak Aktif TV seyirciler neler söylemek istersin? Valla kendilerini bekliyoruz. Biz Aktif TV'ye bir sözümüz var, e, bir indirimimiz var. Onun sözümüzün arkasındayız. Geldiğiniz zaman, Aktif TV'den e, geldiğinizi söylediğiniz zaman biz de bize düşen görevlerimizi yapacağız. Evet, bunu yaz döneminde çok faydalananlar oldu. Sizler de faydalanmak istiyorsunuz. Şimdi fırsat. Biliyorsunuz Türkiye'de e, artık gelmek, özellikle Eşkişehir'de şu anda, Eşkişehir'de e, hava limanı var. Almanya, Fransa, Hollanda, özellikle Belçika'da aşırı ve yaz döneminde günde 1-2 sefer var. Kış döneminde 2 sefer var. Bu, bir avantaj gelip burada bir hafta 10 gün içerisinde alabilirsiniz. Yani şöyle de bir avantajımız var ki bize böyle e, dediğiniz gibi uçakla gelip e, aciliyeti olanları ertesi günde bindirip gönderdiğimiz zaman da oluyor yani. Çok iddialı bir. Evet. Çok önemli gerçekten aynı tedavi, gün. Tedavi aşaması yoksa eğer sadece diş yapılacaksa ee, öyle an oluyor ki geldiği gün, ertesi gün dişi takıp gönderdiğimiz zamanlarda oluyor. Ama tabii her az olmaz. yani. Tabii ki. Bu çok önemli. Evet, e, şu anda biz neredeyiz? Şu an özel e, inci ve ağız ve diş sağlığı polikliniğindeyiz. E, Eskişehir'deyiz. Mustafa Kemal Paşa Mahallesi Doğancan Sokak No 12 adresinde hizmet vermekteyiz. Evet. Altta da görüyorsunuz adreslere WhatsApp numarası da telefon numarası da var zaten görüyorsunuz. Evet Değil Aktif TV bugün biz Eskişehir'deydik. Eskişehir'de özel ince ağız ve diş sağlığı poliklinin ikinci bölümü. İkinci bölüm niye diyorum? Çünkü gerçekten yeni binası pırıl pırıl bir şekilde faaliyete geçti. Aynı zamanda yeni e, laboratuvar, laboratuvar binası da komple, faal bir şekilde işleme başladı. Gelin diyorum artık tek çare, tek beklenti diş sorunu, ağız sorunu, problemi olan vatandaşlarımızın gelip burada aktif devrinde 15, 15 15'lik indirimini alıp gülümseyerek geri ülkenize ve dünyadaki bütün işlerinize dönmenizi sağlıyoruz. Sağ olun, var olun. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, sağlıklı kalın. Her ne olursun, olsun. aktif devre kalın diyorum.